Açtım kapı. Şu an tamam. Ha? Kimlikleri masanın üzerine
Biliyorsunuz Covid on dokuz tedbirleri kapsamında eğlence merkezleri kapatıldı. Ancak halen bu yasaklara uymamakta ısrar edenler var. Konya'da polis ekipleri de Selçuklu ilçesinde iki eğlence merkezinin açık olduğu bilgisine ulaştı. Ekipler hemen harekete geçti, o adreslere baskın düzenlendi. Horozluhan mahallesindeki merkeze giren ekipler bazı müşterileri yakaladı ancak diğer masalar boştu. Hemen araştırma yapıldı, çatıya çıkan gizli bir geçit bulundu. İtfaiyeden yardım istendi, ekipler eğlence merkezinin çatısına çıktı. Kimi hurda araçlarının arasında, kimi de çatı kenarlarında yatarken yakalandı. Merkezde kırk kişinin olduğu belirlendi.
Geldi mi oradan bir kişi? Ulan sen de mi oradasın? Kimlikleri hazırlayın, kimlikleri. Çık!
Böyle beni bağırıyoruz arkadaş.
Sizin için özel itfaiye çağırdık. Buraya kadar gel buraya buraya. Alo! Burada arabanın oradakiler de çıksın.
Işık, ışık hemşerim. Telefonu ışık. Kapatayım da düşün.
Diğer adresse Efsane Sokak'tı. İki gün önce baskın yapılan eğlence merkezinin mührü kırılmış, yeniden açılmıştı. Polis o mekanda da yirmi beş kişiyi yakaladı.
Arkadaşlar herkes yerlerine otursun. İşlemimizi yapalım yani.
İki merkezde bulunan altmış beş kişiye sosyal mesafe kuralına uymamak ve sokağa çıkma kısıtlamasını ihlalden iki yüz altmış bin lira para cezası kesildi.